Yepyeni bir Brawl Stars videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Gidiyorum. Cidden başlıktan da görmüş olduğunuz gibi tatile gidiyorum arkadaşlar. Hatta siz bu videoyu izlerken ben tatildeyim. Oyuna bayağı bir şey gelmiş. Tatile gitmeden önce yapmam gereken şeyler var. Burada görmüş olduğunuz gibi paketler falan filan kaybolacak. Bir günü var, dört günü var. Ben tatil boyunca bunları alıp videosunu çekemem. Çünkü bilgisayarımı yanıma almayacağım. Bu arada tatil için hayırlı olsun diyenler, abi iki buçuk sene boyunca düzenli video attın, tatili hak ettin diyenler like atarlarsa sayımızı bilelim yani, memnun olurum. Umarım tatilden daha dinç döneceğim, bakalım. Şu seksen dokuzluk teklifi alıyorum. altı mega kutuluk teklifi. Aslında ihtiyacım yok mega kutuya. Belki de vardır, bilmiyorum. Bir şeyler eksik olabilir bende. Aha bak, iki şey eksik, gördün mü? Bunları almam lazımdı işte benim. Bu arada arkadaşlar gerçekten e, iki buçuk sene boyunca bayağı bir yoruldum. Yakında cidden videolara başlayacağım ve günlük video atmaya devam edeceğim. Merak etmeyin, Brawl Stars her zaman gelmeye devam edecek. Güzel bir tatile ihtiyacım olduğunu biliyordum. Ee, daha bir şey çıkar mı lan? Çıkmaz herhalde. O dokuz yüz şey altın çıktı, gördünüz mü? Evet, yapmam gereken şeyler bunlar aslında. Evet, üç yüz seksen taşım var. Buradaki yüz taşı almamın sebebi de arkadaşlar buradaki paketleri alabilmek. Önce e, gördüğünüz gibi korkunç sütüyü deneyeceğiz. Daha sonra pis Poco'yu deneyeceğiz. Pis Poco gerçekten güzel. Burada da doğuştan kötü baz var ama bu Brawl Pass kostümüymüş. Bunu deneyemiyoruz zaten. E, bunları alacağız ve Hermes, bunu bir türlü söyleyemiyorum. Hermes Masks. Ya yine söyleyemedim. Önce Hermes Max ile başlayalım. Ee, bu sefer söyleyebildim bu arada. Çok iyi. Hermes Max gay- gayet güzel bir kostüme benziyor. Bunları almam lazım çünkü süreleri dolabilir. Özellikle şu kötü rastlantıların ne... Aa, on bir gün yazıyor aslında. Tatil dönüşü alabilirdim ama bilmiyorum. Hemen alabilirsin dört gün, hemen alabilirsin. Paket on bir gün. Anlayamadım. Seb- yani niye öyle olduğunu anlayamadım. Bu arada yıldız gücü eksiğimiz varmış. O eksiği de şu şekilde halledebilir miyiz? Hadi be, halledemedik. Gerçekten halledemedik ya. Şuradaki iki yüz yirmi dokuzluk e, paketi almak istiyorum aslında bakarsan ama çok da ihtiyacım yok. Max her seferinde değişiyor. Gerçekten kostümleri birbirinden çok ayrı. Sandy'nin kostümüne çok benziyor değil mi? Fener Sandy'ye. Bu da sarı sarı. E, bence çok güzel. Max'in kostümleri gerçekten çok güzel ya. Özellikle sokak kıyafetliden sonra Johnny Max'i ben çok seviyordum zaten. Aynı zamanda Hermes Max de gayet iyi. E, bir deneyelim bakalım ya. Denemek için ben her zamanki gibi dostluk savaşı. Önce kaybedeceğiz. Kaybetme animasyonu, sonra kazanma animasyonu, o sıra ulti multi de deneyeceğiz. Bakalım kendine ait animasyonları falan filan var mıymış? Evet, geliyorum böyle. Aa, ben bir turnuvada falan yer değiştirmiştim ateş etmeyle şeyi. Onu bir ayarlamam lazım, bir saniye. Şu kontrolleri düzenle falan filan var ya arkadaşlar. Şuradan siz de deneyin. Cidden o kadar zor ki aklınız çok karışacak. Benim beynim basmadı. Bak, kontrolleri düzenle. Şu saldırıyla hareketin yerini değiştirin. Cidden çok aklınız karışacak. Neyse, kontrolleri yerine getirdim. Çıkışıma bastım. Şimdi deneyebilirim. İyi ki normal maça çıkmamışım ya. Evet, burada kim var? Bakıyoruz. Hadi be. Alır mıyız? Alır mıyız bilmiyorum. Kaçtık, tamam.
Atışları neye benziyor? Önce ona bir bakalım. Oo, atışları çok iyiymiş bu arada. Ee, ult, ultisi, ultisine bakıyorum. Ultisi, oo, kanatlanıyor lan. Çok güzel. Aşırı iyi, aşırı iyi. Çok güzel. Aksesuarı? Aksesuarı da kendine ait bir animasyonu var. Kaybetme animasyonu değil, kazanma animasyonuna şu anda bakacağız sanırım. E, çünkü üçüncü olduk. Kazanma animasyonu, aa, animasyon yok. Kaybetmesine bakalım. Hadi bir tane kaybetme koy ya. Çok güzeldi çünkü. Kaybetmesi olması lazım en azından bu şeyin. E, oyun içi aksesuarları bol. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet, beni alabilir misin Lu? Sen yaparsın be. Hadi yap bir tane daha. Güzel. Çıkışımı yapıyorum. Evet, Max. Kazanma kaybetme animasyonu yok. Okey. Şimdi geliyorum buradan. Önce kırk dokuzlu alacağım. Sonra yüz kırk dokuzlu alacağım. Evet. Korkunç Stu. Gerçekten kor- Oo, dönme animasyonu bayağı iyi. Kötü rastlantılar. Tamam, okey. Brom. Şimdi Stu'yu deneyeceğim. Daha sonra kimi deneyeceğim? Trash Poco'yu deneyeceğim. Şöyle de onu alalım. Trash Poco çok güzel görünüyor Poco'lar arasında. Rock'n'Roll'cu. Pis Poco. Vay be. Ulan önce Stu. Dur bakalım. Stu'nun kaçıncı kostümü? Stu. Superstar Stu. Ve gerçekten bu çok güzel görünüyor. Ve yine dostluk savaşında kazanma kaybetme, ulti multi her şeyi deneyelim hızlı bir şekilde. Ultisi yani hiçbir şey fark etmiyor sanırım ultisinde. Acaba kazanma kaybetme animasyonu var mıdır ya? Merak ediyorum. Ultisinde bir oha oha iyisin iyi. Şurayı kırabiliyoruz aynen. Çok mu muhteşem bir özellik Stu'nun ya. Evet. Poco. Poco seni de aldık. Kazanacağız galiba. Bu maç kazanalım, daha sonra kaybederiz. Sanırım aksesuarında, ultisinde falan filan hiçbir değişiklik yok ya. Abi alır beni. Alamadı. Şöyle bir gidelim dibine. Çok iyi. Kazandık zaten ya. Fazla şey yapmaya gerek yok. Güzel doşladık ama aha yirmi bir canla kurtardık. Yukarıdan aşağı bir tane vuracak. Aha be. Neyse tamam, okey okey, sıkıntı yok. Ya hiçbir animasyon yok. Sadece görünüm değişikliği. Muhtemelen bunun kaybetme animasyonu da yoktur diye düşünüyorum ya. Çok üzüldüm şu anda. Kaybetme animasyonu da olacağını sanmıyorum. Aynen aynen, kaybetme animasyonu da yok. Şimdi son olarak tıraş... Abi bundan çok umutluyum bak. Bundan çok umutluyum ben. Poco'ya geliyoruz. Poco'da benim en sevdiğim kostüm hangisiydi biliyor musunuz şimdiye kadar? Sanırım Korsan Poco'ydu, süpürgeli olan. Ama Poco Star'ı da seviyordum. Ama Pis Poco gerçekten kendine ait bir animasyonu var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu atmadan önce... Oo, Atışları çok iyi. Gelin siz böyle. Ulti doldurmam lazım senden. Güzel. Ulti. Ultisi de çok iyi değil mi? Farkında mısınız? Aksesuarı da çok iyi. Kazanma animasyonu da var. Muhtemelen kaybetme animasyonu da vardır. Gerçekten dört dörtlük bu kostüm. Tamam, biraz pahalı olabilir. Kazanma animasyonu zaten ana ekranda görüyoruz. Göreceğiz muhtemelen. Cidden şu ana kadar gördüğüm en karizmatik, en güzel kostümlerden bir tanesi. Cidden inanılmaz bir kostüm ya. Gel gelelim bakalım olaya. Kazanma animasyonu zaten böyle. Bunu biliyoruz. Evet. Kaybetme animasyonuna bakacağız şimdi. Alabilirsin tabi. Sen Edgar'sın. Alırsın. Evet. Ver kaybetme animasyonunu. Gitarını parçalıyor. Barış Bra gibi. Gerçekten çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Çok sevdim. Fazla sevdim cidden. Şu ana kadar görmüş olduğum en iyi kostümlerden biri olabilir. Aynı zamanda mor da çok güzel yakışmış her tarafına. Neyse arkadaşlar, yapmam gereken şeyleri yaptım. Tatili hak ettim diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, yani iki buçuk senedir düzenli video atıyorum her gün. Zaten buna şahitsiniz. Ee, sevginize layık olmaya çalıştım. E, ama bu süre içerisinde çok yoruldum. Yani sadece ben değil, bizim ekip olarak genel olarak yorulduk yani, anladınız mı? Biraz olsun dinlenmeye çekildik ama Eylül ayından itibaren gerçekten düzenli olarak akmaya devam edeceğiz. Desteğinizi asla esirgemeyin. Ayın yirmi beşinde dönüyorum. yirmi altısında yayına giriyorum ve yirmi altısında canlı yayında arkadaşlar ekip hardcore başlayacak. Canlı yayınları da bekliyorum. Ayın yirmi altısında saat ikide Nonolive'dayız. Brawl Stars videoları gelmeye devam edecek. Eğlence içerikleri atmaya devam edeceğim ve aynı zamanda arkadaşlar Minecraft'ta gelmeye devam edecek. Yani merak etmeyin. Her şey yoluna girecek. Sizler destek verdikçe her şey güzel olur aga. Tatil için H O'nuzu mutlaka alırım arkadaşlar. Yorumlara buraya kadar izleyenler mutlaka yazsın. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Burada Brawl Stars yayıncılarına bağış yaptığım video var. Gerçekten <laughs> çok güzel bir içerikti. Mutlaka gidin izleyin. Komikti, eğlenceliydi. Buradan da Vales'in Netherite fenerini çaldığım bölüme gidebilirsiniz. Biraz linç yedik ama olsun, o kadar olur yani. YouTube'da bunlar olur. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.